Kocaeli yüz on iki Eğitim Birimi İnfüzyon Pompası Kullanımı. Hastaya belirli bir zamanda, belirli bir miktarda ilaç ya da sıvının kontrollü bir şekilde gönderilmesi gerektiği durumlarda infüzyon pompası kullanılır. İnfüzyon pompası için özellikle bir serum setine ihtiyaç yoktur. Standart serum setleriyle de infüzyon pompası kullanılabilir. iki yüz yirmi volt güç kablosu ve dahili batarya ile kullanılabilir. Öncelikle infüzyonda kullanılacak sıvı hazırlanır ve içerisinde hava kalmayacak şekilde setin havası boşaltılır. Setin damla haznesinin yarısının sıvı ile dolu olduğundan emin olunmalıdır. Hazırlanan sıvı serum askısına dik konumda olacak şekilde yerleştirilir. İnfüzyon cihazı arka tarafında bulunan açma kapama düğmesi ile açılır. Kapak mandalı kullanılarak açılır. Açılan bölümde en altta set kanalında bulunan klips sola doğru çekilir. Havası alınmış, hastaya gönderilmeye hazır hale getirilmiş serum seti set kanalına en üstten başlayarak aşağıya doğru dikkatli bir şekilde yerleştirilir. Bu aşamada sette herhangi bir kıvrılma, sıkışma olmamasına dikkat edilmelidir. Kapak mandalı kullanılarak kapatılır. Cihaz ayarı bu işlemler tamamlandıktan sonra yapılır. Seç, onay tuşu kullanılarak menüler arasında geçiş yapılabilir. İnfüzyon olarak göndereceğimiz sıvının toplam miktarı hedef hacim kısmına yazılır. Tekrar seç, onay tuşu kullanılarak oran bölümüne gelinir. Switch tuşuna basılarak oran damla bölü dakika ya da oran mililitre bölü saat olarak göndereceğimiz sıvının infüzyon hızı ayarlanabilir. I V set ayarı yapılır. Ülkemizde kullanılan setler yirmi damla bölü mililitre kapasitededir. yirmi olarak ayarlanmalıdır. Serum setinin ayar tekerleği sonuna kadar açılır. Damla sayım sensörü serum seti haznesine takılır. Bu işlemi yaparken üstteki işaretli kısım damlamanın başladığı noktaya, altta bulunan işaretli kısım ise damlama haznesindeki sıvı seviyesine gelecek şekilde yerleştirilir. Başlat ya da start tuşuna basılarak infüzyon başlatılır.
Cihaz üzerinde infüzyon yazısının belirmesi ile infüzyon işlemi başlamış olur. Hastaya bolus sıvı gönderilecekse cihaz üzerinde bolus tuşu basılı tutulmalıdır. Serum içerisine konulan ilaç ve dozu serum üzerine mutlaka yazılmalıdır.